Merhaba arkadaşlar. Bugün Eminönü'ndeyim. Elimdeki ufak birikimi kullanarak asıl hedeflediğim iş için sermayemi arttırmayı planlıyorum. Bize bir adamı önerdiler. Size yardımcı olabilir dediler ama Murat. Kolay gelsin abi. Burası mı acaba? Numara yirmi dokuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Murat diye birini arıyoruz ama siz misiniz?
Kamera ne için? Teşhir ürünleri kullanılmış. Az çizikli.
Kullanılmış.
Normal, evet. Normalde Apple'da yedi bin lira.
Yardımcı oldu. Hikayemi anlattım. Hikayemi gerçekten çok iyi dinledi. Çünkü o da bazı şeyler yaşamış. Damdan düşeni damdan düşeni anlıyor. Kime satacağımı bilmiyorum. Kime sorsam çok yanaşmıyor. Selamünaleyküm. Abi elimde mükemmel derecede iyi kulaklıklar var abi. Sende yok abi, sen çantacısın ya. Bir tane al, ne olacak, destek ver bize. Kulaklık ister misiniz abi? Orijinal kulaklık, sahte değil, öyle şey değil. Valla. Şuradan geçecek de adamlar bizi dövmesin ama. Kulaklık.
Oh, how much?
How much? E, dolar olarak nasıl söyleyeceğiz ya? E, yüz euro.
No, I don't want.
Orijinal kulaklıklar geldi. Abi kulaklık. Kaç param var abi sen söyle.
Nakit olarak yüz lira çıkar.
yüz mü? Abi abi.
Kolay gelsin. Abi bu pet shop'tan
A- abi bizden daha fazla ticaretçi. Abi üstünde para var mı ya? Az bir şey de almadık ki ya. yirmi tane aldık. Kime satacağız bunları biz ya? Vallahi orijinal, billahi orijinal. Mutlu olacaklar abi.
Allah Allah, Allah Allah.
Anlaştık abi. Teşekkür ederiz. Orijinal. Vallahi orijinal. Hakikaten acaba adamın dediği gibi dolaba falan mı koysak? Letgo'ya, Metko'ya koyalım abi. Nasıl satacağız? Ha şu abi belki alır ya. Bir soralım. Yabancı değil inşallah. Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Seni tanımıyorum vallahi.
Ben de seni tanımıyorum abi. <laughs> Ne olacak? Yok ben zaten yedi bin beş yüze vermiyorum abi. Bunlar e, çok az kullanılmış teşhir ürünler abi. E, ben sana bunu üç bin beş yüze veriyorum abi.
İki tanesi ne kadar?
beş bin beş yüz abi.
Ha vallahi o zaman alırım. İki tanesini.
İki tanesi.
Şaka mı?
Vallahi.
Şaka değil.
Vallahi şaka değil. Abi selamünaleyküm. One minute ya. One minute minute. Konuşurken lazım olur abi. Vallahi Allah. Ya kulağına takarsın be.
Çekil atsana.
Abi bak telefonla konuşuyorsun. Bak kulaklıkla konuş. Sana satayım abi bir tane.
Ne? Ben ne yapacağım bunu baba? Bunlar bana bedava veriyorlar baba. Ben ne yapacağım?
Ne bedavası abi, orijinal.
Bedava yani önce baba ya.
Çak, sen gidip çakmayı alın abi ya. Abi bir dakika dur ya. Bak kulaklıkla konuş dur. Hello. How are you? one hundred euro. one hundred euro.
Allah'a çok şükür iyi gidiyor. Hepsini bitirmeye çalışacağım. Bakalım. İnşallah bitirebilirim. Göreceğiz. Hello. Orijinal. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Elimde orijinali yemin ederim yedi bin beş yüz liralık ürün var. Tamam mı? Bunu yarı fiyatına veriyorum.
Özellikleri ne mesela abi?
Ya özellikleri, en büyük özelliği orijinal olması. <laughs> Gümrük malı değil, şimdi ben yalan söyleyemem. Ee, bunlar teşhir ürünü. İki tane alırsanız beş bin beş yüz'e bırakacağım. Kanka sana numaramı vereceğim. Bunu en kralına göster. Eğer orijinal çıkmazsa ara beni. Vallahi iki katını sana vereceğim. Cihazla eşleştirecekler. Bir de eşleşmiyormuş. <laughs> Eşleşiyor kardeşim. Eşleşti mi? Ya kardeşim ben yalan söylemiyorum ki sana ya. Bak gerçekten orijinal ürünler bunlar. Bak sesine abi. Kardeşim.
Eyvallah.
Hayrını görün inşallah. Ticaretinin kalbinin attığı yere geldik. Eminönü'ne geldik. Bir arkadaşımızın tavsiyesiyle e, elimizde küçük bir miktar sermaye vardı. E, bu sermayeyi nasıl arttırırız diye e, sorduk, soruşturduk. En sonunda e, telefoncu Murat abimizi bulduk. Gerçekten bize çok büyük destek oldu. Piyasanın çok çok altına bize iPhone kulaklıkları verdi. İlk önce çok ümidimiz yoktu. Gerçekten biz inanılmaz reddedildik. Ama ticarette reddedilmek de var. Biz yirmi tane e, iPhone kulaklığı aldık. on tanesini burada sattık. Sermayemizi koyduğumuzu, yatırdığımızı geri aldık. Kalan kulaklıkları da e, eşime, dostuma, çevreme önereceğim. Yine satmaya çalışacağım. Hedeflediğim sermayeyi hemen cebime koymak istiyorum. Çünkü işe başlamak istiyorum. E, bunlar benim için küçük ve geçici işler. Asıl işime başlamak istiyorum. Artık kendi işimi yapmak, yapmak için çok sabırsızım. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.